Sinema severler Vitmicky hepiniz hoş geldiniz. Bugün Marvel Sinematik Evreni'nin Kaptan Amerika'sı Chris Evans'ın oynadığı mükemmel üç filmi sizler için derledim. Kaliteli vakit geçireceğiniz bu üç filmin her biri birbirinden sürükleyici ve konu bakımından da ustaca hazırlanmış diyebilirim. Hala izlemeyenleriniz varsa zamanında çok ses getiren bu filmler kesinlikle bir şansı hak ediyor. Filmlere geçmeden önce şunu belirtmeliyim ki filmler rastgele sıraya koyulmuş olup aralarında en iyiden en kötüye gibi bir sıralama söz konusu değildir. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
And this is Trooper Wagner. We just want to ask a few questions.
İlk filmimiz Knives Out. Polisiye ve suç komedisi eski şaşalı günlerini mumla ararken bu film adeta Hızır gibi yetişerek mükemmel vakit geçirmenize olanak sağlıyor. iki bin yirmide gösterime giren Rian Johnson imzalı içlerinde Chris Evans, Daniel Craig, Jamie Lee Curtis gibi isimlerin de bulunduğu film yaklaşık kırk milyon dolarlık bir bütçeyle ne kadar kaliteli bir iş yapıldığının öğretisini sunmakta. Knives Out'un türü için günümüzde geçmişin normlarına uygun biçimde işlenerek çekilmiş müthiş bir polisiye derken fenomen örgüsü ve aldığı virajlarla izleyiciyi koltuğunda bir türlü rahat oturtamayan cinsten bir yapboz demek hiç de yanlış olmaz sanırım. Film, ünlü bir yazarın ölümünün ardındaki sırrı ortaya çıkarmaya çalışan bir dedektifin hikayesini konu ediyor. Ünlü bir suç romanı yazarı olan Harlan Thrombey, seksen beşinci yaş gününde evinde ölü bulunur. Meraklı bir araştırmacı dedektif olan Benoit Blanc, gizli bir şekilde cinayet araştırmasında yer almaya başlar. Blanc, bu zorlu araştırmada hiçbir detay atlamadan tüm yalanları ve sırları ortaya çıkarmak için inanılmaz bir zorlu sürece girer. Dedektif, araştırmasını ilerlettikçe saklı kalan birçok gerçek de ortaya çıkar. Johnson filmde her ne kadar polisiye tarzının öğeleriyle adeta sihirbaz gibi oynasa da bir yandan da parodisini üretip klasik kim yaptı öyküsünden geri adım atmayan bir tutum sergiliyor. Yapıtlar dönemin şartlarından hiç kuşkusuz etkilenmektedir. Johnson'ın yapıtı da aynı şekilde iki bin on dokuz döneminin Amerika'sında yaşanan politik sıkıntılardan azade kalmıyor ve yerinde hicivlerle süslenmiş bir politik polisiye filmi karşımıza çıkarıyor. Filmin şu anda devam filmi de bulunmakta ancak ufak bir hatırlatma geçecek olursak onda Chris Evans oynamıyor. Knives Out böyleydi. Sıradaki filmimiz Gifted. iki bin on yedi yılında vizyona giren, dram ve komedi dalında sahnelenen film, Chris Evans'ın muhteşem oyunculuğuyla renklenmiş, etkileyici ve sürükleyici konusuyla da izleyenlerin kalbini çalmıştır. The Amazing Spider-Man filminin arkasındaki isim Mark Webb, bu sefer ana teması dram olan bir filmle karşımıza çıkıyor. Mark Webb, bu filmle ikinci orijinal senaryolu filmini hazırlarken bizlere de harika bir izlenim sunuyor. Film bizlere aşırı zeki ve asla okula gitmek istemeyen yeğenini tek başına yetiştirmeye çalışan bir adamın hikayesini anlatıyor. Üstün yetenekli çocukların eğitimiyle ilgili yaşanan çelişkileri ve çözüm yollarını anlatırken bizleri de duygu ve ilham yüklü bir yolculuğa sürüklüyor. Farklı olmanın sorun olmadığını insanlara aşılamaya çalışan film bizlere de çok güzel öğretiler göstermekte. Psikolojik unsurları da bünyesinde bulunduran film farklılıklara sorun odaklı değil de çözüm odaklı bakmamız gerektiğinin altını çiziyor. Hala izlememiş olanlara bu filmi kesinlikle öneriyorum. Tüm bunları söyledikten sonra Gifted'a da son noktayı koymuş bulunuyoruz. Sıradaki ve son filmimizin adı Snowpiercer. Güney Koreli yönetmen Bong Joon-ho'nun bin dokuz yüz seksen iki tarihli Lee Transpiercinic adlı çizgi romandan uyarladığı iki bin on üç çıkışlı bilim kurgu filmi Snowpiercer, küresel ısınmayı önlemek adına atmosfere fırlatılan bir yapay soğutucunun dünyayı buzlar altında bıraktığı karamsar bir gelecekte geçiyor. Snowpiercer kuyruk bölümünde köle diyebileceğimiz kesimin, baş bölümünde ise yüksek sınıf insanların var olduğu ve zamanında tüm parasını lokomotif sanayisine yatırmış bir adamın kontrolünde hiç durmaksızın ilerleyen bir trenin üç kıtada yaptığı yolculuğu kendi evreni olarak kabul ediyor. Dünyanın insanlar tarafından gaddarca oluşturulmuş kapitalist sistemi ve dünyaya verdiğimiz zararın boyutunu yüzümüze tokat gibi çarpan film, vagondan vagona süren aksiyon ve şiddet dolu bir devrim yolculuğunda izleyenleri ekran başına kilitliyor. Onlarca eleştirmenden tam not almasının yanı sıra birçok eleştiriye de maruz kalmış olan Snowpiercer, film tarihinin en etkileyici filmleri arasında yer almaktan geri kalmamıştır. Evet, üç muhteşem filmin de sonuna geldik. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olabilir, video yüklendiğinde kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.